Anlattık parçaları. Boksör motor birebir motorun üstünde de görelim diye buraya getirdim sizi. Şimdi boksör motor dediğimizde önce neyimiz vardı? Bir tane motor bloğumuz vardı. Bakın şurası bizim motor bloğumuz. Tam ortadan ikiye bölünebilir olduğunu görüyoruz. Bakın şuradan birleştirilmiş saplamalarla. Yani biz normalde arabada bunu tek parça halinde yapıyoruz. Ama boksör motorda burada söküp buradan iki parçaya ayırabiliyoruz. Yani crank milini tam bunun merkezinde göreceğiz. Zaten crank milinin ucu bizim pervanemize bağlı. Şurada gördüğümüz pervaneye bağlı. Bu direct drive olduğu için herhangi bir bunun iç kısmındaki dişler üzerinden direkt bunun kovanın içinden bizim pervanemize crank milinin hareketini birebir ne yapıyor? Aktarıyor. Peki motor bloğunun merkezinde ne var? Crank milimiz var. Peki crank milinin etrafında pistonları nasıl bağlamışız? Boksörde karşılıklı olduğunu söylemiştik. Bakın 3 silindir burada var, 3 silindir diğer tarafta var. Manifoldumuz, şu bizim manifoldumuz, emme manifoldumuz. Altta da egzoz manifoldumuz. Yani bu bizim karışımımızı havayı çekip, filtreyi görüyorsunuz, hava filtresi. Çekip silindirlerin içine karışım için havayı gönderen parçamız, yani yolumuz diyelim. Simetriktir. Aynı yolu kat etsinler diye, silindirler eş çalışabilsin, eş yanma olsun diye aynı yolu kat etmesi açısından geometri iki tarafta da aynı simetrik şekilde yapılmış. Peki çektik havayı. Burada gördüğünüz gibi bir mekanizmamız var. Bunun tam ortasında, şuradaki mekanizmanın ortasında bir valfimiz var aslında. Bu valf havanın, içeriye çekilen havanın miktarını kontrol etmemizi sağlıyor. Yani ne kadar hava geçsin, silindirlere ne kadar hava göndereyim. Aslında şuradan yapıyoruz. Ve ölçümlüyor. Çünkü bu bir enjeksiyonlu motor. Peki geldi havamız. Sonrasında ne yaptık? Bu havayı içeriye bastık. Nereden bastık? Emme subabından gelecek. Şurası, bu kapağı açtığımızda içeride emme subabımızı göreceğiz. Diğer taraf aşağıda gördüğümüz koyu renkli olansa egzoz manifoldumuz. Dolayısıyla onun ucu da egzoz subabına bağlı. Yani şurayı açtığımızda da aynı silindirde bu emme iken bu da egzoz subabını gösterecek bize. Ateşlemenin çift olduğunu söylemiştik. Dolayısıyla normalde kara taşıtlarında tek buji var ama boksör motorda gördüğünüz gibi çift buji var. Bir altta bir üstte, yani karşılıklı şekilde duruyor. Dolayısıyla bir buradan bir buradan ateşleme yapıyoruz. Her bir buji de geliyor. Bizim buradaki kabloları takip ederseniz geliyor. Burada iki tane farklı manyetomuz var. Sağ ve sol manyeto olmak üzere. Diğer tarafa geçtiğimizde gösteririz onları. Her bir buji bağımsız bir manyetodan besleniyor. Evet, mesela burada o temin şurada gördüğümüz valfi görebiliyoruz. Kelebek valfi.
Kumanda ettiğimizde havanın geçişini onun üstünden kontrol etmiş oluyoruz.
Görüyorsunuz arkadaşlar.
Açıp kapayarak geçen hava miktarını kontrol ediyoruz aslında. Yani gaz kolu diyoruz biz, throttle valve diyoruz ama aslında kumanda ettiğimiz havanın geçiş kolu. Peki geldi. Bujilerimiz çift dedik. Farklı manyetolardan besleniyor. Bu sayede hem vuruntuyu engelliyorduk hem de neydi? İyi bir yanma elde edip yanmamış yakıtı bırakmıyorduk. Sonrasında içeride bizim silindir hacmimizi oluşturan neyimiz var? Şu etrafında kanatçıkları gördüğümüz şekilde silindir kovanımız. Barrel demiştik hatırlarsanız. Neden böyle kanatçıklı? Çünkü boksör motor hava soğutmalı. Bu hava soğutmalı bir motor.
Yüzey alanını
Kaportamız var. Bu kaportayı kapatıyoruz fakat kaportanın hava girişleri var. Bu hava içeride yönlenip burada her bir silindirin etrafından geçip sonrasında buradan dışarıya tekrar atılıyor. Yani silindirlerin soğutmasını önden aldığımız havayı silindirlerin etrafında şu kanatçıkların arasından geçirerek sağlıyoruz. Su soğutması yok. Çünkü ne demiştik? İrtifa artınca sıcaklık düşüyor. Sıcaklık düşünce donma ihtimali var suyun ve su donduğu zaman hacmi genişliyor. Dolayısıyla içeride biz suyu dolaştırdığımız zaman eğer bu su da donarsa motor bloğunu çatlatma riski var ya da hasar verme riski var genleştiği için. Ha, sulu uçak motorları yok mu? Su soğutmalı var. Ama onlar da sadece su değil, işte alkol ve antifriz karışımı kullanılıyor. Bir kimyasal kullanılıyor. Donma derecesi aşağıya düşsün diye. Peki hemen altında silindir kovanının içinde zaten pistonumuz da aşağı yukarı gidiyor. O parçaları da göstereceğiz. Aşağıya kovanımız bakın şuradan nelerle bağlı? Civata somunlarla bağlı. Saplamalarımız var. Aslında ben şu saplamaları söktüğümde, şu kapakları açtığımda bu kovanı buraya bağlayan şu civataları söktüğümde bu kovanı komple söküp alabiliyorum. Yani silindirimi ayırabiliyorum. Nereden? Crankcase'den ayırabiliyorum. Normalde araba motorlarında bu pek mümkün değil. Blok bütün halinde, silindir de bu bloğun içine ne yapılmış vaziyette? Oyularak açılmış vaziyette, işlenmiş vaziyette. Ama burada hem kanatçıkları işlemek açısından hava soğutmalı olduğu için hem de bakım kolaylığı olsun diye bu şekilde bağımsız şekilde sökebiliyoruz. Peki yakıt işini nasıl yapıyoruz? Hani karbüratörlü enjeksiyonlu. Bakıyorum bu motorun enjeksiyonlu olduğunu görüyorum. Çünkü bakın şurada enjektörlerim var. Bunlar benim yakıt enjektörlerim. Hemen bujinin yan tarafında ve burada enjeksiyon sistemini anlattığımızda da göreceğiz. Farklı tipleri mevcut.
Kimisi direct injection dediğimiz direkt silindirin içine püskürtebilir. Yani sizin enjektörünüzün kafası yanma odasının içine bakıyordur, direkt açılıyordur. Veyahut da indirect injection dediğimiz emme subabının hemen önüne açılıyordur. Yani emme subabının önüne püskürtür. Subap açılınca karışım içeriye dolmuş olur. Hava da buradan geldi. Buradan da yakıtı püskürttün. Muhtemelen bu indirect püskürttü. Burada karışım oluştu. Hemen ne yapıyor? Silindir içine giriyor. Bakın bu da enjektörümüz bizim. Zaten çok küçük bir şey var, çıkışı var. İyi bir atomizasyon olsun diye buradaki deliklerden yüksek basınçta yakıtı, yakıt pompasından gönderdiği yakıtı burada basıyor. Peki enjektöre nereden geliyor dersek, bakın şurada üstte bir tane manifoldumuz var. Ahtapot gibi kolları var ve metalik borular görüyoruz. Neden metalik? Çünkü motor sıcak. Ben bunun içinden ne transfer ediyorum? Yakıt transfer ediyorum. Yangın riskine karşı ben burada esnek boru kullanamam. Isıya dayanıklı yakıt manifoldu. Evet, gördüğümüz gibi. Pompadan gelen basınçlı yakıt manifoldun içinde, bunun içinde bir diyafram var aslında. Şöyle aşağıya doğru açılıp kapanabilen. Şurayı söktüğümüzde görüyoruz. Buradan da her bir enjektöre giden çıkışlarım var benim. Buraya yakıt basınçlı geliyor. Peki buradan dağıldı. Bu sayede her enjektöre eşit miktarda ölçümlenmiş yakıtı göndermem mümkün oluyor bu sayede. Buna fuel distributor ya da yakıt dağıtıcı manifold deniyor. Ahtapot gibi, şekli ona benziyor dikkat ederseniz. Buradan her bir enjektöre de metalik borularla, şurada gördüğümüz metalik borularla gönderiyoruz. Sıcak bölge olduğu için yakıtı şey yapmasın diye, herhangi bir yangın durumu oluşmasın diye. Peki altta egzoza baktığımda şöyle geniş bir parça olduğunu görüyorum. Bakın muffler deniyor buna. Bunun birkaç tane amacı var. Bir, susturucu görevi var. Egzoza atarken hani ses az olsun. İki, emisyon değerlerini ayarlamak için bunun içinde bazen işte katalitik konvertör gibi düşünebilirsiniz. Onları tutan sistemler var. Bunun haricinde diğer tarafta bir de siyah boru geçtiğini görüyoruz bunun etrafından. O da kabin içine bu egzozdan geçerken dışarıdan aldığımız havayı biz aslında kabinin içine de basıyoruz bu tür uçaklarda. Isıtmak için, ısıtma esnasında bunun içinden geçirip, madem egzoz gazı var elimde sıcak, dışarıdan aldığım temiz havayı bunun etrafından geçiririm ama karışmadan egzoz gazına geçiririm, ısıtırım, sonra o gazı da getiririm kabinin içine basarım. Yani kabinin içini ısıtmasını bu şekilde yapıyoruz. Soğutma, air condition sistem olmaz genelde bu tür uçaklarda. Soğutma da burada kanadın buralarında veya yine motorun belirli bölgelerinde direkt dışarıdaki havayı, temiz havayı filtreleyip içeriye basan, hani çok ekstra bir sistemi olmayan o şekilde bir soğutma yapılabiliyor.
Bunun dışında manyetolarımız var. Diğer taraftan gösterecek olursak burada göstermediğimiz alt kısımda motorun bakın şunu da göstermiş olalım. Şu bizim karterimiz. Yani yağ depoluk eden kısım. Bakın buradan cıvataları var. Üst kısmında bir contası var bunun. Ve buradan da motorundaki yağ burada depoluyoruz. Şurada yağ tapamız var. Dikkat ederseniz. Şu bizim yağ tapamız. Bunu söküp yağ değişimini bakın emniyetleme teliyle emniyetleme de yapılmış. Burada bir yuvası var. Çünkü titreşim çok olduğu için bu tapa eğer çıkacak olursa, sökülecek olursa, gevşeyecek olursa motordaki yağınız boşalır. Dolayısıyla bunu engellemek için torkla sıkıyorsun. Özel bir contası var. Onu takıyorsun, torkluyorsun ama sonrasında bir de emniyetleme yapıyorsun. Titreşimle beraber gevşemesin diye. Motorda titreşim çok olduğu için hep bu şeyi yapıyoruz. Emniyetlemeyi yapıyoruz. Bakın burada subapların itici çubuklarını görüyoruz şu kısımlarda. Bunlar subaplar, itici çubukları bunun içinde. Nereden geliyor? Krankın yanında. Yan tarafta göstereceğiz. Şunlar bizim motor takozlarımız. Şurada gördüklerimiz. Titreşimi sönümleyecek. Bakın şu iskeletimiz aslında. Motoru biz bu iskeletin üstüne oturtup takozlardan buradan sabitliyoruz. Damperler var. Motor sonuçta titreşim yaptığı için bu damperler kauçuktan yapılmıştır ve motorun titreşimini sönümleyip olabildiğince ne yapar? Gövdeye vermemeye çalışır. Hemen arka kısımda şurada yakıt ve işte hidrolikle ilgili yani accessory drive dediğimiz dişli kutumuz var. Motora aslında bütünleşik. Bunun içinde bir sürü dişlimiz var. İşte manyetolarımızı çalıştırıyor. Şurada siyah gördüğümüz üstünde turuncu şey olan şu bir manyetomuz. Onun altında bir tane daha var. Şu işte hidrolik pompamız mesela, vakum pompası varsa o. Bunların hepsi dişli kutusuna bağlı şekilde. Yani kranktan aslında yine hareketi alıp dağıtıp buradaki pompa gruplarını, yakıt pompası, yağ pompası gibi bunların hepsini çalıştırıp işte manyetolar gibi uçan sistemlerini besleme yapıyor. Peki. Burada bir kapatalım. Motorun yağ soğutucusu. Yani radyatör değil bu. Radyatör şeklinde görüyorsunuz. Petek şeklinde. Ama yağ soğutucusu. Ama bir hattın da muffler'a bağlı olduğunu görüyorum. Bu neydi? Egzoz manifolduna bağlıydı. Peki bu buraya niye bağlı olmuş olabilir?
Soğutmak için. Ay şey, yo.
Mi?
Soğukluğun altına düşmemesi için.
Evet, ilk çalıştırmada ne dedik? Yağ sıcak değil mi? Buradan kontrol edip sen bunu ne yapabilirsin? Bir miktar ısıtabilirsin. Yağ soğuk olduğu için yağlamayı düzgün yapamadığı zaman motor açısından, aşınma açısından problem.
Dolayısıyla buradan yağ normalde soğutmada kullanıyoruz. Yağ radyatörümüz. Ama onun haricinde de ilk çalıştırmada da yağ çabuk ısıya çıkarmak için böyle bir bağlantı yapılmış.
Hocam bununla bu aynı ya.
Bu kabin içine giden kısmı, temin söyledim ya, hani bu egzoz gazıyla ısıtıp kabin içine basıyoruz. Bak şurada bir boşluğa çıkış var.
Tamam da buradan mı alıyor hocam havayı? Hani bu.
Yok, şuradan dışarıya atıyor. Bu egzoz.
Şimdi Ha, sıcaklığı içeri bakıyor o zaman, değil mi?
Evet, buradan mesela bunun girişi burada ya, aldı, bastı, bu havayı temizleyip kabin içine basıyorsun.
Anladım.
Isıtıp.
Bir de hocam bir şey. Bu egzoz arkadaşlar bu çift kat. Yani içinde bir tane daha şey var bunun. Dışından alıyor yani.
Ya böyle dışından.
Hazır.
Birbirine karışmıyor.
Aynen karışmıyor.
Egzoz gazıyla buradaki hava birbirine karışmıyor. Bu temiz hava, o egzoz havası. Ama ısıları birbirine geçiyor. Amaç o zaten. Hani aldın, burada ne yaptın?
Ya.
Yağ soğuttun. Yağ soğuttun. Sonra bu havayı bastın içeriye. Karışmadan egzozla ısıttın. O havayı da aldın, kabinin içine bastın. Isıtmada kullandın. Şey o, mantığı o. Yani buradan geriye doğru bir akış yok. Böylemesine bir akış var. Zaten kaportada da bak şurası bir filtre. Hava girişi, motorun soğutma hava girişi. Bir de şu kısma giriş yapan, havanın giriş yaptığı kaportada da boşluğumuz var. Yani pervanenin hemen arkasına yerleşiyor ki neden? Pervane arkaya doğru atıyor ya havayı. Efektif bir şekilde burada çalışsın sistem. Yağ bunun içinden geçirip soğutuyorsun. Tekrar motora basıyorsun. Etrafından geçen havayı ısıtıp kabinin içine basıyorsun. Mantık o.